Merhaba arkadaşlar. Bugün halk edebiyatına giriş yapıyoruz. Halk edebiyatı geleneği, nazım biçimi ve türlerini bugün öğreneceğiz. Şöyle bir tabloyla başlayalım. Arkadaşlar, halk edebiyatı kendi içerisinde üçe ayrılır. Anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, dini tasavvuf ve ya da tekke tasavvuf edebiyatı olmak üzere üçe ayrılacak ve bir anonim halk edebiyatı geleneği diyerek başlayalım arkadaşlar. Anonim halk edebiyatı yine adı üzerinde ilk söyleyeni unutulmuş, halka mal olmuş ürünlerdir. Bu edebi gelenek tamamen sözlü bir edebiyattan oluşuyor. Eserler yazıya sonradan geçiriliyor arkadaşlar. İlk sözlü edebiyat ürünleri olan destanlar anonim halk edebiyatının ilk ürünleridir. Yani anonim halk edebiyatı deyince ilk aklımıza gelecek olan ürünler destanlar olacak arkadaşlar. Şöyle özelliklerine devam edersek, hece ölçüsü ve dörtlüklerle oluşturulmuştur. Halkın ortak duygu, düşünce ve zevkini yansıtan eserlerdir. Halkın kullandığı açık, yalın e, dil kullanılmıştır. Sanat yapma amacı güdülmemiştir. Yarım kafiye ve redif tercih ediliyor. E, tabii sade dil dedik zaten. Sanatlı anlatım ve mecazlara fazla yer verilmemiştir bu yüzden. Eserler dönemin zihniyetini yansıtmıştır arkadaşlar. Ve şiirler başta kopuz, sonraları da saz eşliğinde ve ezgi ile söylenmiştir. Eserlerde genellikle aşk, kahramanlık, ölüm, gurbet, tabiat ve toplumsal aksaklıklar işleniyor. Mahalli söyleyişler ve halk diline yerleşmiş kalıplar eserlerde yer alıyor. Anonim halk edebiyatı ürünleri şu şekilde sınıflandırılır arkadaşlar. Şöyle önce bir soru var burada, onu çözelim. Anonim halk şiiriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şiirlerde deyim, tekerleme, döşeme, cinas gibi halk diline yerleşmiş kalıplar kullanılmıştır. Evet, az önce özelliklerinden birini saydık. Basit söz sanatları dışında söz sanatlarına başvurulmamıştır. Evet, sade dil dedik zaten. Bütünüyle sözlü gelenekte oluşmuş ve yaşamış olup yazıya sonradan geçirilmiştir. Doğrudur. Ürünlerin yazıya geçirilince dili ağırlaşmış, şiirlerde divan şiir etkisi görülmeye başlamıştır. Hayır arkadaşlar, yazıya geçirilince de sade bir şekilde geçirilecektir. Cevap D olur. Şöyle anonim halk şiirleri ve divan şiirlerini karşılaştırırsak eğer divan şiirini, Ee, anonim halk şiirinde arkadaşlar halkın ortak eseri haline gelen, e, gelen anonim ürünlerken divan şiirinin ise yazarı belli olan ürünlerdir. Ee, anonim halk şiirinde halk için kaleme alındığından halkın duyuş, düşünüş ve zevkini yansıtır. Oysa divan şiiri saray çevresi ve okumuş çevre için kaleme alındığından aydın zümrenin duyuş, düşünüş ve zevkini yansıtacak.
Anonim halk şiirinde İslamiyet öncesi Türk şiir geleneğine dayanır ve sözlü gelenekte oluşmuştur. Ama divan şiiri İslami dönem etkisinde oluşturulmuştur ve yazılı bir edebiyattır arkadaşlar. Aralarındaki en bariz fark budur zaten. Açık, yalın bir dille söylenmiştir. Divan şiiri ise arkadaşlar Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü, ağır ve süslü bir dille oluşturulmuştur. Yine en önemli farklardan biri. Anonim halk şiirinde nazım birimi temel olarak dörtlüktür. Nazım birimi temel olarak beyittir divan şiirinin. Anonim halk şiiri milli karaktere sahip bir edebi gelenekten beslenirken divan şiiri kaynağını Arap ve Fars edebiyattan alıyor. Anonim halk şiirinde hece ölçüsüyle ve daha çok yedili ve on birli hece ölçüsüyle yazılırken divan şiiri aruz ölçüsüyle yazılacak. Anonim halk şiirinde şiirlerde aşk, gurbet, ayrılık, doğa, ölüm ve toplumsal konular işlenirken divan şiirinde aşk, kadın, şarap gibi konular mazmunlara yer verilerek işleniyor. Anonim halk şiiri ezgiyle söylenir, divan şiiri ise bestelenen türleri de vardır, şarkı ve benzeri. Birazdan öğreneceğiz bunları. Ve anonim halk şiirinde genellikle yarım uyak ve redif kullanılırken divan şiirinde genellikle tam ve zengin uyak kullanılır. Aralarındaki farkları bilmek zorundasınız arkadaşlar, önemlidir. Şimdi anonim halk edebiyatının e, ürünlerine bakarsak eğer, bunlar da kendi içerisinde üçe ayrılacak arkadaşlar. Manzum yani nazım şiir diyeceğiz. Mensur yani nesir, düz yazı örnekleri ve hem manzum hem mensur karışık ürünler de var. Manzum ürünler olarak karşımıza mani, ninni, ağıt ve türkü çıkarken mensur ürünlerde masal, efsane, mit, fıkra ve geleneksel Türk tiyatrosu, Karagöz, köy seyirlik oyunları karşımıza çıkacaktır. Manzum mensur karışık ürünlerde ise bilmece, atasözü, deyim, alkış, kargış, halk hikayesi ve tekerleme olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle anonim halk edebiyatı nazım biçim ve türlerinden mani ile başlayalım. Mani arkadaşlar en yaygın anonim halk edebiyatı ürünlerindendir. Bütün özelliklerini bilmek zorundasınız arkadaşlar. Halk şiirinin en küçük nazım şeklidir. Genellikle tek dörtlükten oluşur. Bunu unutmuyoruz. Konu sınırlaması yoktur. Her konuda söylenebilir ve maniler kendine özgü ezgiyle okunur. Manilerin kafiye düzeni şu şekildedir arkadaşlar. Yine bunu bilmek zorundasınız. Bunu gördüğünüz an zaten Bu kafiye düzeni gördüğünüz an mani olduğunu anlarsınız. A, A, X, A şeklindedir. Aşk, bekçi niyet, davulcu, atışma, mektup, oyun, iş, Ramazan manileri gibi türleri vardır. Manilerde ilk iki mısra konuya hazırlığın yapıldığı, uyak oluşturmak için söylenen ve temel düşünceye giriş yapmak için oluşturulan doldurma mısralardır. Asıl söylenmek istenen son iki mısrada yer verilir. Bu önemli bir madde. Mani söylemek Anadolu'da genç kızlar ve kadınlar arasında yaygındır arkadaşlar. E, mani türleri şunlardır. Bunların özelliklerini bilmek zorundasınız. Düz yani tam mani, artık diğer bir isimle yedekli mani, kesik, diğer isimle cinaslı ya da ayaklı mani, değiş, karşılıklı, karşı mani olarak karşımıza çıkacaktır. Düz yani tam mani ile başlayalım. Dört mısradan oluşur ve yedili hece ölçüsüyle söylenir. A, A, X, A şeklinde kafiyelenen bu manilerin ilk iki mısrası doldurma, asıl söylenmek istenen son iki mısradadır. Bakalım, atımızı koşalım, yana yana kül oldum. M, M ile bitmiş zaten. A, A. Dağı taşı aşalım, bir esmere kul oldum. Sen yağmur ol, ben bulut, kuş dili bilmez iken yağarken kavuşalım, şakıdım bülbül oldum şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bu da e, düz mani örneğidir. Kesik cinaslı mani ise birinci dizedeki hece sayısının yedi heceden, bakın yedi heceden az olduğu manilerdir. Uzunluğu dört mısradan fazla olabilir. Hece sayısı eksik olan birinci mısra kafiye oluşturuyorsa ayaklı mani, bu, bu ayaklar yani uyaklar cinaslı kafiye oluşturuyorsa cinaslı mani adını alacak. Kesik mani Azerbaycan'da Bayati, Doğu Anadolu ve Güney Anadolu'da Hoyrat adını alır. Bu da çok önemli bir maddedir. Sorularda karşınıza çıkar. Şöyle bir uyarımız var. İlk mısrası yedi heceli olan yani kesik mani olmayan cinaslı maniler de vardır. Ah demedi demedi, elinde gül demedi, ben nasıl güleceğim, yar bana gül demedi. Bu da arkadaşlar ayaklı mani örneğine girer. Şöyle artık yedekli maniye baktığımızda ise dört mısradan oluşan düz manilere aynı kafiyede en az iki mısra daha eklenerek oluşturulan manilerdir. Bu manilerde genellikle cinas kullanılmaz ve e, önemli özelliği şu ki arkadaşlar, ilk iki dizesi doldurma değildir. Kafiye örgüsünü bileceksiniz. A, A, X, A, X, A şeklinde gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir artık mani örneği var. İlkbahara yaz derler, şirin söze naz derler, kime derdim söylesem bu dert sana az derler, kendin ettin kendine yana yana gez derler şeklinde gidiyor arkadaşlar.
Deyiş, karşılıklı mani basittir zaten arkadaşlar. İki kişinin karşılıklı atışma biçiminde söylediği manilerdir. Genellikle soru cevap şeklinde olur. Bu maniler soru cevap şeklinde tercih edilmezse her dörtlüğün başında bir sözcük veya sözcük grubu tekrarlanır. Eğer manide ilk kişinin söylediklerini diğer kişi değiştirerek söylüyorsa bu mani deyiş adını alacak arkadaşlar. Çok önemli bir madde. Bu maniler özellikle Doğu Karadeniz'de yaygın olarak kullanılır. Bu bölgede bu manilere karşı beri olarak adlandırılabiliyor arkadaşlar. Şöyle erkek karşıya kaban derler, ökçeye taban derler, kız hatırın kalmasın nişanlın çoban derler. Kız karşılığında şunu söylüyor, karşı kabansız olmaz, ökçe tabansız olmaz, niye hatırım olsun, sürü çobansız olmaz diye karşılık verdiğini görüyoruz. Bu da bir deyiş mani örneğine girer arkadaşlar. Şöyle Türkiye'ye baktığımızda ise arkadaşlar bir e, diğer ürün özel bir ezgiyle söylenen, bestelenmek amacıyla oluşturulmuş anonim halk şiiri ürünleridir. Halkın olaylar karşısındaki bireysel ve toplumsal duygularını ifade eder. Söyleyeni belli olan türküler de vardır, önemli bu. Aşk, ayrılık, ölüm, gurbet, savaş, kahramanlık, yokluk gibi konular işlenir. Türkülerin belli bir nazım şekli yoktur ve türkülerde mahlas bulunmaz. Türküler bestelenerek söylenir arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. Diyor ki hangisi yanlıştır? Türküler halkın olaylar karşısında kişisel veya toplumsal duygularını ifade eder. Evet. İki, bestelenerek okunan bu nazım biçiminin tamamı anonimdir. Biz az önce de söyledik arkadaşlar. Bakın şu maddede zaten söyleyeni belli olan türküler de vardır demiştik. Bu yüzden cevap B olur, yanlıştır arkadaşlar. Özelliklerine devam edersek eğer, genellikle hecenin yedili, sekizli ve on birli kalıbıyla söylenmekle birlikte türküler hecenin her kalıbıyla söylenebilir. Anadolu'da türkü yerine yır kelimesi de kullanılmaktadır. Türküler yapı bakımından bent ve kavuştak olmak üzere iki bölümden oluşur. Önemli bir maddedir, bilmek zorundasınız. Bent arkadaşlar türkünün asıl sözlerinin bulunduğu bölümdür. Türküde bentleri birbirine bağlayan kavuştak ya da bağlama adı verilen bölümlere de, bölümler de nakarattır. Her türküde kavuştak olmayabilir. Bent ve kavuştaklar kendi aralarında kafiyelidir. Bent ve kavuştakların belli bir mısra sayısı yoktur. Türküye göre değişebilir arkadaşlar. Şöyle bir uyarımız var. Türk Edebiyatı'nda türkü biçimde yazılan ilk metin Öksüz Dede'ye aittir arkadaşlar. Önemlidir. Türküler ezgilerine, konularına ve yapılarına göre sınıflandırılabilir.
E, mesela burada arkadaşlar bir kavuştak örneği, bir bent ve kavuştak örneği var. Yarim İstanbul'u mesken mi tuttun? Gördün güzelleri beni unuttun. Sıla'ya gelmeye yemin mi ettin? Gayrı dayanacak özüm kalmadı, mektuba yazacak sözüm kalmadı diye bir örnek arkadaşlar. Türkü örneği. Bir diğer ürün ise arkadaşlar ninnidir. Ninni zaten basittir. Çocukları uyutmak ve avutmak için söylenen, kendine has ezgisi olan anonim halk edebiyatı ürünlerindendir. Ninni, söyleyenin çocuklarıyla ilgili duygu, beklenti ve düşüncelerini içermektedir. Kendine özgü üslupları vardır ve belli kalıpları vardır. Uyu yavrum, e, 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 uyusun da büyüsün gibi belli kalıpları vardır. Ninnilerde kalıplaşmış sözler genellikle nakarattır. Ninni arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk'te balu balu olarak adlandırılmıştır. Çok önemli bir, bir, bir bilgidir, unutmuyorsunuz. Mutlaka karşınıza çıkar. Şöyle dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı yemesin lahana, yine en bilindik ninnilerden bir örnek. Bir diğer ürünümüz arkadaşlar ağıttır. Ağıt ise ölüm, ayrılık, felaket gibi üzücü durumlar karşısında insanın acısını, çaresizliğini, öfkesini ve benzeri dile getiren anonim şiirlerdir. Türkünün bir çeşidi olan ağıtlar acıklı bir ezgiyle söylenmesi bakımından türküden ayrılır. Söyleyeni belli olmayan ağıtlar türkünün bir çeşidi olup anonim halk edebiyatına dahildir. Söyleyeni belli olan ürünler ise aşık tarzı halk edebiyatı nazım türü olan ağıta dahildir ve koçmanın bir türüdür. Yine önemli bir bilgi arkadaşlar. Genellikle kadınlar tarafından söylenir. Ağıt söylemeye ağıt yakma, ağıt yakan kişiye de ağıtçı denir arkadaşlar. İslamiyet öncesi yuğ törenlerinde söylenen sagunun divan edebiyatındaki mersiyenin karşılığıdır. Çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Yine karşınıza çıkar. Şöyle bir ağıt örneği var. Ankara'da yedik taze meyveyi, boşa çiğnemişim yalan dünyayı, keskinden sildirmeyin künyeyi, söyleyin anama, anam ağlamasın, anamdan başkası yalan ağlamasın diye bir ağıt örneği. Ve son ürünüm arkadaşlar destan. Destanlar aktarılması uzun süren olayları veya durumları anlatmak için kullanılan ve aşıklar arasında oldukça fazla rağbet gören bir nazım türüdür arkadaşlar. Şöyle bir yaş destanı var. Bir buçuk yaşında sürünür gezer, ikisinde sütten kesilir bezer, üç yaşında şirin kelamın büzer, dört yaşında meri yezdan olur diye Seyrani'ye ait bir destan örneğini görüyoruz arkadaşlar.
Özelliklerine bakarsak eğer halk şiirindeki en uzun nazım biçimidir. Unutmuyoruz. Bazı destanların dörtlük sayısı yüzü geçer. Destanlar genellikle on birli hece ölçüsüyle söylenir. Sekizli kalıpla yazılan destanlar da vardır. Kafiye örgüsü koçmayla aynıdır. Ve arkadaşlar yine önemli bir madde, destanın son dörtlüğünde şair mahlasını kullanır. Destanlarda konu sınırlaması yoktur. Her türlü konu destan kapsamına girebilir. Yine arkadaşlar burada önemli bir madde var. Savaş destanları, doğal afetler, yangın, salgın, hastalık ve benzeri olaylarla ilgili destanlar, atasözü destanları, hayvan destanları, yaş destanları gibi çok çeşitli türlerde sınıflandırılabiliyor arkadaşlar. Burada bir e, sorumuz var, onu da çözelim arkadaşlar. Aşağıda verilen e, doğru yanlış eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Toplumu derinden etkileyen olaylar üzerine söylenen destanlar anonim ürünlerdir. Doğrudur demiş. Evet. B. Ninniler tek dörtlükten oluşur ve kendine has ezgiyle söylenir. Yanlış. Türkülerin kavuştak kısımları nakarattır. Doğrudur arkadaşlar. İlk dizedeki hece sayısı yediden az olan manilere yedekli mani denir. Doğru, ya, e, yanlıştır arkadaşlar bu da. E, ağıt İslamiyet öncesi Türk şiirinde koşu. Evet, divan şiirinde e, Mersiye'nin karşılığıdır. Doğrudur demiş. Hayır arkadaşlar, yanlış olur bu. Çünkü ağıt İslamiyet öncesi Türk şiirinde Sagun'un karşılığı oluyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Karşınıza çıkar kesinlikle. E, konumuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.